Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz aşağıda abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz hanımlar. Zil tuşunu aktif yaparsanız yüklemiş olduğum videolarımdan da anında haberdar olursunuz. Bugün sizlere böyle tasarlamış olduğum bir oya modelimle sizlere uzun bir aradan sonra merhaba demek istedim. Uzun bir aradır video çekmiyordum. Çünkü telefonum bozuldu. Telefonum bozuldu ve yeni telefon aldım. Onun kalitesi güzel değildi derken ancak bu zamana buluşmuş olduk. Şimdi şöyle söyleyeyim, şöyle başlayayım. Yazmamın ismine bakmadım hanımlar, kusura bakmayın. Ama elma şekeri olabilir. Şöyle uydurduğum ipim Altınbaşak 426. Bunun rengini de unuttum, hazırlamadım. Şöyle alelacele bir video hazırladım sizler için. Daha sonrasında şöyle göstereyim. Şu şekilde bir model tasarladım. İnşallah beğenirsiniz. Şöyle alt tabanımızda köprü halinde, sonra üst kısmını yapıyoruz. Sonra arada böyle bir pıtırcıklı bir işlem yapıyoruz. Bunu isterseniz arasına fıstık da ekleyebilirsiniz hanımlar. Şimdi bismillah deyip hemen başlayalım. Ay unutmuşum video çekmeyi ya. Bayağı zamandır oldu. Hele bir 3-4 aydan fazladır yani. Şimdi ipimi tığ battıma sabitliyorum. Bugün bu tığımla çalışacağım. Tulip 20 numara ya da 21 numara kullanabilirsiniz. Şimdi ipinizi tığ battığınıza sabitleyin hanımlar. Sıfırdan başlangıcı göstermek için söktüm. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığımı ipimi alıp aynı yuva içine giriyoruz. Tığ battıya pardon. Şimdi 1 ve 2 de çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir tığımı ipimi aldım. Yine oluşturduğum yuvanın içine giriyorum. 1 ve 2 de çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir tığımı ipimi aldım. Oluşturduğum yuva içine giriyorum. 1 ve 2 de çıktım. Yine tekrardan 4 tane zincir tığımı ipimi aldım. Yuvamın içine giriyorum. 1 ve 2 de çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir tığımı ipimi aldım. Oluşturduğum yuvamın içine giriyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde 3, 6, 7 tane halkamız olacak. 1, 2, 3 ve 4 zincir çektim. Burayı görmeyin hanımlar siz. Tığımı ipimi aldım.
1 ve ikili trabzan yaptık. 1 2 3 4 zincir, tığımı ipimi aldım. Yine halkamın içine giriş yaptım. 3 6 7 tane halkamı oluşturdum. 1 2 3 ve 4. tığ battıya giriş yapıyoruz. Girdim, kapattım. 1 2 zincir, yandaki tığ battıya girip 2 zincirimi buraya kapatıyorum. 1 2 pardon 1 2 3 4 zincir, tığımı ipimi aldım. Aynı noktaya giriş yapıyorum hanımlar. 1 ve ikili trabzan. 1 2 3 4 zincir, tığımı ipimi aldım. Halkamın içine giriyorum ve ikili trabzan yapıyorum. 4 zincir, tığımı ipimi aldım. Halkamın içine girdim. Bu şekilde. Tekrar 1 2 3 4 zincir, tığımı ipimi aldım. Bakın halka içine girip 1 ve ikili trabzan. 4 zincir, halkamın içine girdim. İkili trabzan, 4 zincir, tığımı ipimi aldım. Halka içine giriyorum. 1 ve 2. Şu ilmek kaçırma işi olmasa. 1 2 3 4 zincir, tığımı ipimi aldım. Halkamı bakın 7 tane halkayı oluşturduk ve direkt aşağıdan 4. tığ battıya giriş yapıp kapatıyorum. 1 2 zincir, yandaki tığ battıya kapattım. 4 zincir çekip bu şekilde devam ediyoruz hanımlar. Burayı fazla atladık ama neyse, önemli değil. Şimdi hemen üst sıramıza geçiş yapalım. Şimdi burada ipinizi düğüm atar gibi düğümleyin. Bu başlangıç kısmını, yani sıfırdan başlangıcı göstereceğim. Burayı siz görmeyin bu kısmı. Sıfırdan ipimi düğümlemiş gibi hemen 1 2 3 4. halkamın içine giriyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. 1 2 3. Burada ilkini 3 zincir çekip tığımı ipimi alıyorum. Halkama girip 1 ve 2 de çıktım. 1 2 3 4 zincir. Yine aynı şekilde halka oluşturuyoruz burada hanımlar.
4 zincir tığımı ipimi aldım. Aman. Evet, halkamın içine girdim. 1 ve 2 de çıktım. Üst kısmını kaç tane yapacağız? 3, 6, 8'li. İlk sıramız 7'li, ikinci sıramız da 8'li olacak hanımlar. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığımı ipimi aldım. Halkamın içine giriyorum. Kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Tığımı ipimi aldım. Halkadan girdim. 1 ve 2 de çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir. Tığımı ipimi aldım. Halkamın içinden girdim. İkili trabzan yaptım. Şimdi 3, 7 tane oldu. 4 tane zincirimi çektim. 3, 6, 8 tane halkamızı yaptık. Diğer 1, 2, 3, 4. halkadan girip kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir. Tığımı ipimi alıp aynı halka içinden girip 1 ve ikili trabzan. Yine aynı şekilde 4 zincir, tığımı ipimi aldım. İkili trabzan, 4 zincir, tığımı ipimi aldım. Halkamın içine giriyorum. 1 ve 2. 1, 2, 3, 4 zincir, tığımı ipimi aldım. Bu şekilde devam ediyoruz hanımlar. Bakın buradaki gibi köprülerimizi oluşturuyoruz. Şimdi çiçeğimizi konduralım. Böyle devam ediyor. Bu arada hanımlar tığ battılarım 2 zincirle. Ne çok sık olacak ne de çok geniş olacak. Şu an böyle potlu gibi durur şu olabilir ama ütüsüz haliyle bile güpür gibi duran bir oya modeli hanımlar. Şimdi isterseniz hemen diğer renkli ipimize geçiş yapalım. Renkli ipimi aldım. Şöyle bir tur çevirip düğüm attım. Şimdi bakın elime modelimi aldım, başörtümü. Şu ilk halkadan giriyorum. İpimi buraya sabitliyorum. Tığıma bir kere ipimi dolayıp şu yandaki bakın ilk halkadan girip 1, 2 ve üçlü trabzan yapıyoruz buraya. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekip bu üçlü trabzanımızın oraya kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Yine aynı noktaya ipimi kapatıyorum. Ve bir zincir çekip burada ipimizi kesiyoruz hanımlar. Modelimizin yapılışı, bitişi bu şekilde. Güzel bence. Değişik, farklı bir model oldu. Böyle fıstık yapamayanlar için dediğim gibi farklı görünümlü güzel bir model oldu. Böyle bir tasarım yapmak istedim sizler için. Yani şu orta kısma, pıtırcıklı yapmış olduğum kısma sizler fıstıkta kondurabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar hanımlar. Bir sonraki oya modelinde görüşmek dileğiyle. Videomu beğeni ve yorum yaparsanız çok çok mutlu olurum hanımlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun hanımlar.